Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e,
Bugün otuz iki farzı öğrendiğimiz için Action'a gittik. Action'dan şeyler aldık. İlk ben başlayayım.
evet, çünkü belki büyük oldu, sen başla.
Böyle bir şey aldım. Bu kafa için. Bunlar da bileklerin için.
Bir göster nasıl bir şey, bir dene üstünde.
Deneyim mi? Dur açayım.
Ana.
Hemen açıldı.
Bu bence çok tatlı. Hiç böyle bir şey yoktu ha.
Şöyle. Şöyle.
Bana bak.
Böyle. Bu da bilekler için.
Aa, bu çok tatlı.
İki tane avokado aldı zaten.
Aa.
Onu öteye koyalım.
Böyle bilekler için. Mesela el yap, krem yapıyorsan. Sonra böyle bir göz maskesi var. Bunu bence buzdolaba koyuyorsun, giyiyorsun. Dur açalım.
Hayır açma.
Açacağım.
Bir de baksın nasıl.
Böyle bir kağıt çıkıyor.
Yüzüne olacak mı?
Bakalım. Öyle. Çok güzel. Şu an bir şey görmüyorum. Ve bir adet böyle kitap aldım.
Ben çıkarım.
Çok kalın. Mesela camiden
Onu ve o yeşili ver bir.
simli bir de. Ve bir tane sakız aldık ama arkadaşlar açtık. Açtık ve bir tane sakız aldım. Onu da açtık.
Şimdi sıra bende. Ben otuz iki farzı da öğrendim. Açalım.
Ama ben ilk öğrendim.
Evet, sonra ben öğrendim. Benim birkaç tane eksiğim vardı, onu öğrendim. Bunun adı Baby Corns ve um, dört çeşit var.
Çeşit var. Bak göstereyim. Şu. Ay. Bir tane züraf.
Uğur böceği, böceği
Dur. Uğur böceği, zürafa, kelebek ve fil bence. He fil ya olifant.
file benziyor.
Fil bence.
Böyle buradan açmalıyız.
Nereden aldık biz bunu?
Action'dan.
Kaça almıştık? Sanki on iki on üç euro galiba.
Ee, on iki on üç euro ya.
Evet. on üçtü.
on üç mü? Hadi heyecanla bekliyoruz.
Aç sen hepsini.
Dur açayım tırnağım var.
Dur, ben açtım.
Kamnala.
Aç. Ne?
Ay kamna.
Ne olsun benimki çıktı.
Dur öyle güzel olmuyor, öyle güzel olmuyor.
Hayır, ben açacağım.
Ne oldu değişik çıktı.
Bir de böyle bebek için böyle yatağı da var.
Bu bence ben bilmiyorum ama.
Dur ben şunu devam aç dur.
Dur ben açacağım ben.
Al.
Bu ne?
Bak arkasında açma yeri var Zerrin. O
Ne?
Arkası.
mavi yeri var ya, strip.
He işte dur dur.
Dön.
Ha.
O yapsın.
Tırnağımı yapayım. Dur tırnakla açayım şunu. Dur şu taraf.
Tamam ben açacağım.
Aa. Bir şeyler görünüyor. Bir sen buradan başlamalıydım.
Ay yırtma. Yırtıyorum ha.
Al. Gel yavaş. Dur şurada açma.
Abi şu tırnağını biraz daha yapsana. Dur şunu. Dur sen bırak.
Nesin dur dur. Dur şurası biraz şey.
Arkadaşlar burada çöpler var.
Zor. Dur.
Onu, onu bırak. Onu da sen.
Bıçak alacağım. Dur gel ver.
Dur bekle bekle.
Dur bıçak.
Küçük ama. Tamam diğerini ben yapacağım.
Ver. Bıçak lazım.
Ben çarptım benim olsun.
Hayır hayır.
Ay bak dikkat edin, bıçak çok tehlikeli. Almayın sakın.
Aç.
Ah. Ay. <laughs> Uçtu. Nasıl açılacak?
Böyle dur ben açacağım bekle. Aa bir tane daha.
Ya.
Bir tane daha mı var?
Evet.
Ya öf. Aa, dur şuradan.
Oh be.
Biz de biz böyle açıldık, mutlu olduk. <laughs> Bakıyoruz ki bir tane daha var. Dur şunu da açalım. Dur. Bıçak alalım gene.
Dur bekle bekle.
Aç.
Gelme.
Dur şöyle şöyle. Ha, şöyle.
Ha.
Bir daha uçmasın.
Abla bir.
Ay hayır.
Hayır bebek gördüm, bebek gördüm.
Bakma bakma. Gözlüğü tak, gözlüğü tak.
Dur. Arkadaşlar gözlüğü takacağım. Takmıyor.
Zerrin çok heyecanlandı.
Dur bekle bekle.
Geri tak Havin.
Tamam.
O paketi çıkart, Zerrin'in karşısına koy.
Neyse bir dur. Geri kapatıyorum.
Kutuyu kapat. Kapat.
Kapattım.
Al önünde.
Şş, tamam da açma da. Başla.
Başla.
Tamam aç. Dur aç. Dur, dur, kapat ve aç. Kapat ve aç.
Dur bekle.
Dur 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 bakma sen, arkadaşlara göstereyim. Bu çıktı. Aç gözünü, ben döndüreceğim.
Benimki çıktı. Benimki çıktı. Benimki çıktı.
Dur şu bıçakla keselim. Bıçak mı?
Benimki çıktı. Yaşasın. Benimki çıktı.
Abi kim demişti?
Nesrin bence.
Ay.
Karton da dur.
İçinde sürpriz olan çıktı.
Slime, slime.
Dur. Şunu kurtaralım. Şu kafasını.
Tamam, bunları açacağız ama önce onu bir açalım bebeğim.
Valla, valla çok eğlenceli.
Böyle.
Arkadaşlar fil çıktı. Aa dur. Bunu da çekmelisin. Çek.
Dur bekle. Çekiyorum.
Fil çıktı.
Bakayım.
Yavrusu bak.
Ama o benim arkadaşlar.
Aa, hayır.
Ay benim.
Hayır arkadaşlar ben fotoğraftan.
Tamam. Aa gene hamurdan çıktı.
Dur bekle bekle ben açacağım.
Dur, bu ne bu ne bu ne bu ne?
Burada. Ha hadi açtım.
Ne? Emziği çıktı.
Emzik.
Bak.
Hadi bebeğim uyumalısın. Evet tam boş ver.
Tamam tamam tamam. Bak.
Buna en son açacağım kitap.
Kitap çıktı. Dur.
Dur o uyusun yatakta.
Dur şunları da çıkar. Dur şu slime'ı çıkaralım.
Dur bırak bırak.
Şu bloknotları da çıkaralım.
Tamam boş ver.
Boş ver.
Bakayım.
Bak karton görebiliyorsunuz.
Tamam çıkmıyor. Tamam boş ver gel.
Bak burada bebesi yatıyor.
Bu neymiş?
Slime.
Slime. Anne verir misin bekle.
Aa.
Dur ver ver.
Burada da bir şey çıktı.
Onu sonra açacağım.
Dur. Dur dur.
En son bunu açacağım çünkü.
Dur dur bu neymiş?
Tamam.
Aa battaniye de çıkıyormuş.
Batan çıktı. Bir tane bir şey çıktı.
Başka. Aa kart çıktı. Bebeğin kartı çıktı.
Ay ne zaman doğdu?
Ay bak. Bu bu bugünkü tarihi yazacağım. Adı da Eço'ymuş. Eço.
Ah.
Eço. Ay düştü. Gel, belki üşüyor. At. Tamam Eço.
Bu plastiği çıkartsana Zerrin. Abi.
Ay heyecanlıyım.
Dur bebeği çıkaralım. Onu sokacağım şimdi.
Ve bunu patlattım. Heyecanlıyım, ne çıkacak?
Ay bunu harbiden açacağım.
Hayır.
Herkes bir baksın önce.
Ben baktım zaten. Ve dönüyorum,
Pause yap ve çöpünü atalım. Açma açma açma.
Gözlerinizi kapatın. Ya ben...
Dur, açayım mı?
Dur ben açayım.
Açamadım ben.
He ben açayım bari.
Biraz zor açılıyor arkadaş. Ah, ah.
O ne Zerrin?
Oyuncağım çıktı.
Ama çevir çevir.
Hay kalemlik.
Dur göster göster.
Sekiz.
Göster bu kutuyu bana komple göster.
Aa kalemlik çıktı.
İçinde böyle
Stickerlar çıktı.
Tekrar.
Sticker. Onu onunla burayı süsleyebiliyorsun.
baby corns böyle bence böyle şöyle mi?
Beautiful. Ve bir adet slime çıktı. Aç. İnşallah çok yapışmıyordur. Al. Zerina. O kalemliğine takarsın.
Onu da yatağına koy. Yatağına koy.
Yatak kitap.
Bebeği çekelim.
Evet.
Bence çok cıvıl cıvıl bir şey.
Ha, bunun içine yap.
Bak bunu. Eee, dur çıkarayım çıkarayım.
Sivas'tır.
Das nicht mehr warte. Suylu. Dur bir neyse dur.
Dur bekle. Tüm.
Ee, ee, e, su gibi.
Eee,
E,
eee, güzellerim.
e, e, şuna.
Ay, ben o ben o
E, e,
Dur bak verin arkadaşlar.
kalkım.
çok <laughs> e,
Arkadaşlar böp böp böp.
Dokunabilir miyim?
e, yapışıyor bence.
Ben de dok.
Gerçekten bu ne?
Ey, ben de eleyim ben de.
Ben de.
Alın, alın elimden.
Dur bekle bekle.
Ben de eleyim.
Buraya koyuyorum. Elleyin hadi. Al Nesrin.
Bir Nesrin de dokunabilirim az sonra.
Hadi Nesrin nerede var?
Şimdi Nesrin de dokunsun.
Eee bu ne? <laughs> E, yapışıyor.
Tam bırak.
Eee.
Ay. Ben bebeğimle uğraşıyorum.
Böyle.
Sen uyan.
Ben benim.
Uyan. Uy, bu niye uyumuyor?
Ay, elim, elim.
Ben de ben de ben de. Sen ben de istiyorum. Topu da var.
Elime bakın arkadaşlar. Elime bakın.
Ay.
Glitter oldu.
Glitter.
Ellerimiz parlıyor resmen.
Senin bu büyük.
Resmen bebeğim çok tatlı bebeğim.
Büyük oluyor mu? Dur deneyelim dur. Dur, dur. Yavaş
Üç, iki,
Ay, çok
yavaş yavaş yavaş.
bir.
tatlı. Burada da kitap var. Göstereyim mi?
Anne!
Aa.
Aa!
Aa yok olmadı.
Dur ver. Aa, buna baloncuk olmuyor bence.
Eee.
Böyle.
Bu ya
Aa dur.
Havin yine yapıyor onu.
bu niye uyumuyor?
Dur gene yapalım.
Sana oynasana.
Hayır, o düşer oradan.
Ay düşmez. Ay çıktı.
Ona geri koy.
<gasps> O jiraf. Jiraf çıktı.
Nerede?
Jiraf çıktı. Jiraf. Otur.
Arkadaşlar bu arada e, dört çeşit vardı ya ve e,
otuz tane.
Ama gibi.
kardeşim Nesrin bu bunu bu çıkacağını zannetti ve ben de e, ben ben kelebek zannettim.
Sen kelebek. Ben de zürafa.
Sonra annem de e, Uğur böceği ve e, kim kazandı?
Uğur böceği.
Kardeşim kazandı.
Ben.
Çünkü o doğru bildi.
Ama gibi.
Dur ver ver. Şöyle.
Ay.
İyi.
Anne ben uyuyacağım. Bak.
Uyu hadi.
Hadi uyu. Kapat gözünü. Kapat.
Çok tatlı.
Hadi
Evet.
Küçücük bir şey. Bam.
Arkadaşlar bakın şimdi çok büyük bir baloncuk yapacak.
Oy!
Gel. Sen içinde kal. Bak ya, bak bak ne
Oo!
Dur.
yaptı. Bak ne yapıyor.
Dur dur.
Anam ay gidiyor gidiyor bunlar.
Aa,
Bak ne yapıyor. Bak ne yapıyor.
şimdi patlatalım.
Patladı bile. Hayır.
Üç.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben bunu niye aldım? otuz iki farz öğrendiğim için.
ben de
Şimdi otuz iki farz söyleyeceğim. Sen istiyor musun?
ben başka bir videoda söyleyeyim. Bence sen de söyle.
Tamam. Ee, imanın altı,
Şartı ne?
bir mele, bir Allah'a inanmak, iki meleklere inanmak, üç kitaplara inanmak, dört peygamberlere inanmak, beş ahiret gününe inanmak, altı kaza ve kadere inanmak,
İslam'ın şartı beştir ne?
namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek,
Aferin. Namazın içindeki
fitah, kıyam, kiraat, ruku, secde ve kade
Ve
dışındaki ne söz?
Ka dışındaki hadesten taharet, necasetten taharet, istikbal, vakit, niyet ve setsi ve sonra abdestin iç farzı, el, yüz, kol, baş, hayır, yüz, kol, baş, ayak,
Sonra abdestin farzı. Evet. Sonra gusül abdestin.
el, ağız, tüm vücut.
Tamam. Sonra teyemmüm.
Teyemmüm.
O nasıl? Hı?
O toprakla yapıyordu.
Ha, el, yüz, tüm
Yok.
el, yüz, niyet.
Evet.
Üç.
Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve kanala abone... Ay, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
güzel, güzelse güzel yazın. Çirkinse çirkin yazın.